Herkese yeni vlogtan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Öncelikle bugün güne çamaşırlarla başladım. Ee, aslında Nas'la birlikte kahvaltı ettik. Ama sonrasında hemen bir çamaşır makinesini ve kurutmayı çalıştırayım dedim. Ee, ortalığı toparlamam lazım evi süpürmeden önce. O yüzden Nas'ın oyuncaklarını toparlamakla başladım. Nas'ın oyuncaklarını toparladıktan sonra da hemen mutfağa geçtim. Çünkü mutfağı toparlamamıştım kahvaltıdan sonra. O yüzden mutfağı önce bir halledeyim dedim. Oyuncakları toparladıktan sonra hemen mutfağa geçtim. Ama zaten mutfağı hızlı hızlı hemen toparladım. Yani mutfağı toparlamak çok fazla vaktimi almıyor aslında. Ee, bu arada işlerimi erkenden halletmem lazım ki çünkü Nas'la birlikte e, anneme geçeceğiz. Bugün babamın doğum günü. O zaman ben şimdi hemen hızlı hızlı evin işlerini hallediyorum.
Evdeki işlerimizi bitirdik. Ben arkadan yürüyecekmişim. Bak o önden yürüyecekmiş. Şimdi annemlere gidiyoruz. Çünkü bugün babamın doğum günü. Değil mi Naz? Ne diyecektik?
Bak kedi gidiyor. Bak bak bak.
Bak bak kedi gidiyor bak. Aa Naz anneanneye bağır.
Minik minik. Minik minik.
Naz. Bak anneanne orada camda. Ne anneciğim?
Bak açıyor.
Asansör geliyor.
Geliyor.
Ha, bekliyoruz. Bineceğiz şimdi.
Bu kim bilmez.
Yukarı çıkacağız.
Ah, dönüyor.
Geldi.
Ay, ay, ne var? Ne var?
Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş.
Ne var? Baba biliyor.
Naz, Naz. Dedeye ne diyeceksin?
Elida danar.
İyi ki doğdun Naz mı? İyi ki doğdun dede.
Ah, akınlar.
Atla.
Sizi bu kuka.
Geldik.
Hadi.
Geldik. Hadi gel bakalım. Hoppa. Heh. Hadi bakalım. Babam bu havada bisikletle antrenmana gitmiş.
Kedi var. Minik minik kedi.
Donacak.
Olanmış.
Ne olmuş?
Minik minik kedi.
Minik minik, evet gel. Bak şimdi bir gözlüklü abi gelecek.
Çocuk abi geldi.
Evet yarın gelecek.
Hayır. Minik minik dur.
Bak annem ne yaparsa aynısını yapıyor bak. Bak annem burada tavukları ayıklıyor. Naz hem yapıyor hem yiyor. <laughs>
Yeme yeme.
Ye anneciğim. Hayır ye ye anneciğim. Ye.
Hayır.
Ye bitir.
Hayır.
Bak az kalmış. Naz bitiriyor tabağını. Kediler de yiyor şimdi. Bak Beren ne yaparsa aynısını yapıyor. Beren de herkesi taklit ediyor. <laughs>
Sen.
Ya çocuk. Naz annemi gene mutfağa getirdi. Neden?
Hayır,
Annem nasıl öyle bir alıştırdı ki. Ne yapıyorsunuz? Anne?
He?
Ne yapıyorsun, anlatmak ister misin?
Hamur.
Hamur. Çünkü Naz...
Böyle.
Hı.
Böyle. Yak yak.
Çünkü Naz burada o kadar çok alıştı ki börek,
Bu.
Verecek anne şimdi açalım.
kurabiye, kek yapmaya. İşte böyle her geldiğinde bir şeyler yapmak istiyor.
O çok oldu gibi sanki. Dur anneanneciğim. Ha.
Şimdi babam geldi, dışarıdaki işini halletti. Artık gerçekten yavaş yavaş acıktım. Babam da gelirken çiğ köfte almış. Birazcık çiğ köfteden yiyeceğim. Annem de brokoli salatası yapmış. Bundan tabii ki yiyeceğim. Ve nohutlu pilav. Bundan çok az alırım. Yani bir kaşık.
Nereye vurdun?
Burada tavuk. Üzerine tabii ki tavuk ekleyip şöyle bir, bir kaşık yemeyi düşünüyorum. Çorba içeceğim. Kahvaltı ettim. İşte öğlen on ikide. Sonrasında saat dörtte kahveyi içtim. O yanına gösterdim ya size, granola bardan yedim. Ee, şimdi işte akşam yemeğimi yiyeceğim ve günü kapatacağım. Olmaz.
Terlikleri değiştirdin aşkım.
Nasıl koştum? Hızlı.
Tutamadığım için bıraktım gibi gitti.
Hadi. İyi ki doğdun dede.
Dede. İyi ki doğdun dede.
Oley!
Ah sabah. Şimdi pasta yiyecek.
Oo. Hmm.
Al anneanneciğim.
Babacığım.
Hadi bakayım.
Çilek de vereyim mi sana?
Ah çatal.
O şeyini alalım da anne.
Teyzesi de yesin. Ama bisküvi dedeciğim o.
Evimize şimdi geldik. Ben hemen üzerimi değiştirdim. Ee, ne olmuş biliyor musunuz? Evden çıkarken mutfak halısını çamaşır makinesine atmıştım ya. Çalıştırdım zannediyorum. Ama kapağı tam kapanmamış. O yüzden yıkamamış. Öyle kalmış yani. Makine çalışmamış. Kurutma makinesinin de su haznesi dolmuş. Yarıda kalmış. Yani benim çamaşır ve kurutma makinesi yalan oldu. Neyse. Şimdi hemen çamaşır makinesindeki halıyı kısa programda açtım. Yıkanıyor. Kurutma makinesini de yarıdan devam ettirdim. O da birazdan biter. Öyle yani. Şimdi Naz uyuyacak. Pijamalarını giydireceğiz. Ondan sonra da dizimizi izleyeceğiz. Kızılcık Şerbeti var. Ardından ben Yalı Çapkını'nı izliyorum gece.
Çok sıcak evin içi ama.
Tunca sıcak mı? Tunca Yalı Çapkını'nı izlemiyor.
Berbat sıcak hem de.
O yüzden ben onu Kızılcık Şerbeti bittikten sonra izliyorum.
Ben yatağıma gidiyorum.
Ay evim bu arada toplu ve temiz, yaşasın. Çünkü evden çıkarken toplamıştım ya. <laughs> Neredesin? Bu arada ben size ne anlatacağım? Sabahki maceramızı. Ne oldu ne oldu? Sabah ne yapıyor? Neye basıyor? Alarmı kuracak gene geceye.
Saat ayarlıyor.
Ah, ne oldu biliyor musunuz? Naz, daha doğrusu ben gözümü bir açtım. Naz başucumda oturuyor ve sessiz bir şekilde böyle gözünden öyle yaşlar akıyor ki, öyle bir ağlıyor ki size anlatamam.
Var mı bir şey?
Ama sessiz sessiz.
Tüy olmuş mu?
Elinde,
Olmuş mu bakayım?
elinde şu oyuncağı bu.
Dur bakayım, dur baba temizlesin hemen.
Böyle buna oturmuş, böyle bakıyor. Bir de bana bakıyor. Böyle gözünden yaşlar akıyor, akıyor.
Tamam bir şey yok aşkım ya.
Böyle hiç ses yok.
<laughs>
Sadece içli içli ağlıyor.
Tamam bir şey yok.
Neden ağlıyor biliyor musunuz? Ama ben ben de tabii bir panik oldum.
Yeni çorap giyeriz, tamam mı?
Hemen kalktım böyle. Nas dedim, ne oldu? Bir yere mi çarptın?
<laughs> Bakayım.
Bir şey mi oldu? Niye ağlıyorsun? Neyin var?
<laughs>
Yok. Aa, hayır. Yok. Hayır. Bir yerin mi acıyor?
Oh.
Hayır. Bir yere mi vurdun? Hayır.
Ne oldu?
Niye ağlıyorsun anneciğim dedim. Neden ağlıyormuş biliyor musunuz Naz?
Böyle.
Hemen size neden ağladığını dinletiyorum.
<laughs>
Buna. Bak.
Ne oldu bir tanem? Ne oldu babiş? Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Buna ağlamış.
Alın buradan.
Hayır.
Yani buydu sebep arkadaşlar. Bana diyor ki kedili şarkıya ağlıyorum diyor. Buna ağlıyormuş, bu müziğe. Bu şarkıya ağlıyormuş yani. Sonra dedi ki kapattım ben. Bir daha aç dedi. Açtım, bir daha ağladı. Sonra işte kaldırdım. Tekrardan günaydın. Merhabalar. Nasıl kahvaltısını hazırladım. Şimdi hemen üzerini bir değiştireyim. Ondan sonra nasıl kahvaltısını yapsın. Ben de bir kahve içeceğim. Kahvaltı yapmayacağım henüz.
Öyle yani. Dün akşam diziye daldığım için o yüzden vloguma devam edemedim. Bir dakika kamerayı şuradan alayım. Heh. O yüzden vloguma devam. Ne oluyor bu kamera? Diziden sonra da zaten bir duş aldım. Güya saçlarımı yapacaktım ama yapmadım. Efendim.
Anne.
Annem. Annem bak böyle kıvrılı kıvrılı öyle.
Nice, nice.
Hadi gel. Ray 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 ray. Bir de bu kamera küçük ya. Yani nasıl bunu fırlatıp atması daha kolay. Hatta bazen bu kamerayı kaybediyorum. Bulamıyorum. <sighs> Kızılcık Şerbeti'nden sonra gece bir de Yalı Çapkını'nı izledim. O yüzden geç saatte yattım. Sanki normalde çok erken yatıyormuşum gibi geç saatte yattım diyorum. Evi süpüreceğim sadece bugün. Ne yapıyorsun anneciğim? Ee, akşama misafirim var. Buradan ablayla Yakup abi gelecek. Yani daha önceki vloglarımda belki görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür.
Aşı.
Nereye?
Gelmemiş.
Daha gelmedi anneciğim. Nas Yunuscan abisini o kadar çok seviyor ki, değil mi? Tunca da bugün erken gelecek. Yarım gün çalışıyor.
Aa, Yürü geldi.
Nurdan abla gelmedi anneciğim daha. Aferin benim kuzum. Hı? Simit de vereyim. Tamam anneciğim bu için. Bak aldım domateslerini. Tamam mı? Hadi bakalım. Tamam yeme aşkım. Asla ama asla domates yemiyor.
Ha?
Kahvaltısını etsin, çilek vereceğim. Çilek kız. Ben de bu çileği görünce çilek aldım Nas'a. Ben de çok severim çileği. Hamileliğimde de aşırı derecede çilek yiyordum. Çok yiyordum yani. Nas da çok seviyor çileği. Şey, aklıma hep hamilelik zamanım geliyor çilek yiyince. Bir çilek, iki dondurma. Yani hamileliğim boyunca tek istediğim şeydi herhalde. Hep, hep full yediğim şeydi.
Ne?
Aa, o ne kız?
Ne?
Ne? O ne demek? Ne? Ne?
Ne? Ne?
Son Nas kahvaltı, Nas'a kahvaltı hazırlıyorken vlog çekiyordum. Hazırlandık. Tunca işten geldi.
Evet aşkım, dikkat et.
Tunca işten geldi. Hazırlandık ve kendimizi dışarı attık.
Aferin benim.
Saat üç. Ben daha ilk öğünümü yeni yapacağım. Salata yiyeceğim. Bugün kahvaltı yapmadım. Kahvaltıyla başlamadım. Normalde saat on ikide yemem gerekiyordu ama acıkmamıştım hala.
Tamam şimdi gitti babacığım.
O yüzden şimdi yiyeceğim.
Bunu bitir, gözlüklü abi makarna getirecek başka, tamam mı?
<laughs> Gözlüklü abi.
Dedi geldi.
Evet, makarna getirecek sana.
Çok acıktım. Şu anda
Bunu yiyelim.
Ay gidiyorsun.
acıktım yani artık.
Ama bu
Akşam misafir geleceği için o yüzden nasıl oyun alanına sokamadım. Neden? Çünkü oyun alanına girerse kumlara girmek isteyecek. Kumlara girdiğinde de e, banyo yaptırıyorum akşam Nas'a. O yüzden şimdi akşam misafir geleceğinden Nas'a banyo yaptıramam. E, o yüzden hiç oyun alanına sokmadık hani kumları görmesin diye. Şimdi burada atlara binecekmiş.
A, B, U, K,
Yılan.
Ya, U, B, Ya.
Dinozor. Bak pastayı arıyor. Bak burada.
Ne oldu? Geldi pasta. Bak abi sandalyeyi de getirdim.
Ay yaşasın.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the.
Ale.
Hem Hale hem Sedat. Evet, tatlımızı da yedik. Yedik mi desem ben yemedim.
Koş bakalım. Ay dikkat et.
Naz tatlısını yedi.
Nasıl baba yedi?
Naz'la baba tatlısını yedi. Şimdi ee, Nurdan ablayla Yakup abi gelecek dedim ya bize oturmaya. Sedat abiyle teyzem de gelecek. Eniştemle teyzem de gelecek. Ee, Sedat abinin de normalde yarın doğum günü. Ama bugün pasta aldık şimdi.
Ya buradan hayır hayır hayır.
Doğum gününü kutlayacağız. İyi ki doğdun Sedat diyeceğiz. Naz çok heyecanlanıyor.
O zaman yanından koş.
Naz bir tek kendi doğum gününde pasta üflemiyor.
Arabalar geçiyor.
Herkesin doğum gününde çok heyecanlanıyor. Pasta üflüyor ama. Artık eve geçelim. Benim de halım dışarıda asılıydı, mutfak halım. Onu alayım, kurumuştur.
Hadi gel. Hop.
Sereyim. Ev zaten temizdi.
Hop.
Sabah kahvaltıdan sonra, yani NASA kahvaltı hazırladıktan sonra süpürüp silmiştim.
Hoppa. Aferin benim kızıma.
Dünden de temizlik yapmıştım. O yüzden rahatım.
Gel.
Kamera. <laughs> O neydi?
Al şekerini Sedat yeme, Sedat yeme.
Bak bak hemen saçını başını düzeltiyor.
Sedat yiyor, Sedat yiyor. Naz şekerini Sedat al.
Şimdi Yakup abiyle Nurdan ablayı bekliyoruz.
Naz yiyor onu ya, Allah Allah.
Tamam, onları anneye götürelim sonra.
Evet, oyun oynuyorlar. Annem de benim kargomu getirdi. Şimdi teyzemle annem buradayken benim şu bazanın altındakileri çıkardık. Bunlar benim ta çeyizimden. Şimdi bu iki yorganı da hiç kullanmıyorum. Yani çok ağırlar. Böyle süs için bunlar. Yani bunlarla uyumanız <laughs> imkansız. Çok ağırlar çünkü. Şu yatak örtüsünü hiç kullanmadım. Bunu şimdi annem alacak. Bunun da bir tanesini teyzem, bir tanesini annem alacak sanırım. Bilmiyorum <laughs> ne yapacaklar. Bunların içinde de gene çeyizimden hiç kullanmadığım. Çünkü var yani dışarıda da iki üç tane yorgan var ve yetiyor kışın onlar bize. Hani bununla birlikte beş altı tane, beş pardon üç, dört, beş. beş tane oluyor. Ya bu evde beş tane yorgan çok fazla.
Ee, o yüzden bu ikisini annemle teyzem götürecek. Bazanın altı şu anda tek tarafı komple boş kaldı. Tamam mı? Hadi gel yakalım. Gel.
Abi yüksek.
Tamam götürelim. Bekle dur, çekme aşkım. Ben yakayım mumları. Tamam mı? Naz, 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 Naz.
Sıcaktır.
Hadi Sedat'a de. İyi ki doğdun Sedat de.
Kimin?
<laughs> Ama Sedat abinin doğum günü.
Sedat abinin doğum günü. Sedat'ın.
Heh, ama bak Sedat'ın doğum günü. Şimdi ben Sedat abinin doğum gününü kutladım. Dün de babamın doğum gününü kutladık. Teyzem de ortaklaşa iki bacanan Nurdan abla yapmış.
Kalbura bastıyı kim yaptı? Diyeti bırakan bıraksak mı?
Ben diyeti bırakmıyorum. Siz yiyin, ben yemeyeceğim bunlardan. Bu arada ben şimdi her şeyi buraya hazırladım.
Alayım.
İçeri götüreceğim. Çayları dolduracağım. Teyzem de iki doğum...
Onu da götür hale sen giderken. Bastı.
Şu an çok pasta oldu yani. Kim yiyecek bu pastaları?
Gözlükler, gözlükler beni böyle çektin teyze hoş. Göz.
Bizim ailede böyle bir şey var.
O kartonu yırtmayın.
Makyajsız, gözlüklü. Kimse kameralara çıkmak istemiyor.
<laughs> Yok yok.
Ne yazdırdım bakayım?
Onlar artık benim bir uzvum.
Ne yazdırdın? İyi ki varsınız bacolar. Bak. İki bacanak birden doğum günü.
İki bacanak. Naz, Naz şokta yalnız dünden beri.
E, aa, iki gün sonra Tunca'nın doğum günü.
Yani bacalar Allah sizi ayırmasın.
Naz gel gel gel.
Hep beraber mutlu
Tut. Tutalım hadi gel.
Yeter de ya, her gün her gün bir mum üfleyeceğim diye.
Hadi üfleyeceğiz Naz
Kek neydi o?
Sen de
gel.
Lan.
üfle.
Ha benim de doğum günüydü dün.
Oo, onun için bak, onun için bacalar diyor zaten.
Ya.
Hadi.
Yunuscan abi üfleyecek gene.
Bir, iki, üç.
Eve götürün pastayı.
Hadi üfle Naz.
Hadi üfleyin.
Üfle.
Üfle.
Hadi.
İyi ki doğdun.
Bütün gün Yunuscan'ı bekledi. Gözlüklü abi, gözlüklü abi, Yunuscan, Yunuscan. Sonunda kavuştular, dibinden ayrılmıyor bak. O kadar çok seviyor ki.
Avcılar. Avcılar için.
All I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Evet, misafirlerim gitti. Ben hemen mutfağımı toparladım. Tunca ile birlikte salonu toparladık, ortalığı toparladık. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Ve artık saçımdaki şu tokaları çıkartıp, gerçekten bu lastikler çok sıkıyor. Neyse bunları çıkartıp makyajımı temizleyip sonrasında yatıp uyumak istiyorum. Normalde geç saatlere kadar oturuyorum ama bugün erkenden nedense uykum geldi. Ee, aslında vlogumu editleyecektim ama e, çok üşendim vlogumu editlemeye. Çünkü vlogumu editlemek iki üç saatimi alıyor. O zaman buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.